İçinin şeyine hiç fark etmedim. Lezzetinden.
Gelinler,
Bakmazsın.
Lezzetinden fark etmedim.
hanımlar, bakın elimde ne buldum.
Aha.
Elimde ne var bakınız efendim.
Kayıp bezelyeler.
Zaten biliyorsunuz.
Kayıp bezelye bulundu.
Kayıp bezelye.
Aranan
Ayşenur, bunu nasıl unuttun sen?
Nasıl unuttun ya?
Ya aslanım gözümün önünde ya, harcı yaptım yumuşak diye en son katacağım diye koydum.
Ay.
Orada konuşurken lafa takıldık. Bezelye hiç gözüm görmedi bile. Kahverengi masa, o kahverengi orada öyle kaldı.
Kız yeşil bu, kahverengi mi?
Al.
Yok yok, tabağı hani orada uğraşıyorum ya, hani hiç gözüme çarpmadı bile.
Al canım.
Ver.
Al canım.
Eve götüreyim ben bundan bezelye yemeği yapayım.
Unutma bu bezelyeleri. Al.
Lan bezelye.
Nerede yakalandın mı Aysun Hanım?
Ha?
Bezelye nerede?
Bezelyeyi daha hiç unutmazsın hayatım.
Unutmuş bildiğiniz unutmuş.
Bezelye zaten hayatımda hiç sevmediğim bir sebze, daha da hiç sevmeyeceğim.
Ayşenur'cum bezelyeyi unuttuğun için biliyorsun ki -2 puanı aldın.
Evet. Gelsin bakalım.
Evet, çeyrek altın bugün hangi gelinin oldu?
Ay.
Günün en yüksek puanını toplayarak çeyrek altın kazanan gelinimiz 18 puan toplayarak çeyrek altını kazanan gelinimiz Yasemin, sensin.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Buyurun, gelin gelin. Gel Yasemin'ciğim.
Sonunda.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle Aynur Hanım size takdim edeyim. İlk çeyrek değil mi?
Çok teşekkür ederim. İlk çeyrek sonunda şeytanın bacağını kırdık herhalde.
Nurten ablacığım bu çeyrek sana gelsin. Sen buna bir puan versen de ben çeyreği kaptım.
Tebrik ederim canım.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum bir tanem.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tebrik ederim Yasemin.
Teşekkür ederim.
Sağ ol tatlım, teşekkürler.
Anne nereye buraya? Ay.
Nereye gidiyorsun?
Ha, pardon, masaya yok, masaya <laughs> heyecan
Heyecandan eve gidiyor aslan.
Aynur Hanım aldı başını gidiyor.
yok. Aldı başım, çeyreği aldım ya, gidiyorum artık.
Evet, güzel. Tebrik ediyorum Aynur Hanımcığım.
Çok teşekkürler.
Evet, sıra geldi haftanın en önemli anına. Ben şu bileziklerimi alayım arkadan. 5 günde 10 altın bilezik. Birazdan bir gelinimizin kollarını böyle bir güzel süsleyecek. Acaba bu gelin kim olacak? Elimdeki 10 altın bileziği hangi gelinimiz kazandı? Haftanın en yüksek puanını toplayarak 10 altın bileziği kazanan gelinimiz açıklıyorum.
Tam 78 puan toplayarak bizden bu 10 altın bileziği alan gelinimiz 10 altın bileziğin sahibi açıklıyorum. Aysun!
Süpersin, süpersin. Aferin sana.
Gördün mü?
Ay süpersin. Çok sevindim.
Tamam, ağlama.
Süpersin, süpersin.
Arkadaşlarım da hiç alkışlamıyorlar sağ olsunlar.
Buyurunuz.
Bu hafta bulamadım çok.
Ver.
Buyurun.
Ay çok mutlu oldum.
Tamam, ben takarım.
Hadi tak bakalım.
Kayınvalidemin çok bir katkısı olmamasına rağmen bileğimin hakkıyla bu bilezikleri aldım ve bundan sonra da bırakmaya hiç niyetim yok.
Ya.
Sen al annem ya.
6, 7, 10. <laughs> Ben alayım hep.
Öf, bayağı uzun sürüyordur bu fazla.
Yerde bulsan say demişler ya.
Hayırlı olsun Aysun.
Yerde bulsan say demişler değil mi?
Güle güle kullanan.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim kızlar.
Buyurun, buyurun, buyurun. Yerinize geçebilirsiniz. Ayşenur, bu hafta sen 67 puan topladın bir tanem. Haftaya bizimlesin.
Teşekkür ederim Aslanım.
Biz de teşekkür ederiz.
Haftaya daha iyi geleceğim inşallah.
Evet, geriye kaldı iki gelinimiz. Seda ve Yasemin. Yasemin veya Seda bize veda edecek ne yazık ki. Vedaları da hiç sevmiyoruz. Yasemin, çok konuşuldun. Neden kalmalısın?
Yani yemeğime güvendiğim için kalmalıyım. Çok konuşulduğum için değil de yemeklerime güveniyorum.
Sedacığım, sen neden kalmalısın?
Neden kalmalıyım? Bu hafta belki bir şeyler aksi gitti ama önümüzdeki hafta her şey daha güzel olacak. Eğer kalırsam her şey daha güzel olacak.
Hı. Peki bu hafta bize veda eden gelinimizi açıklıyorum. Bu hafta gelinim mutfaktaya veda eden gelinimiz ve kayınvalidemiz Yasemin mi yoksa Seda mı?
Seda, Perihan abla,
Aa.
Aa.
sizlerle vedalaşıyoruz. Bu hafta 49 puan topladınız.
Aa.
Gelinimiz Seda Polat, 32 yaşında, aslen Gaziantep'li, 11 yıllık evli. İki çocuğu var, Gaziantep'te yaşıyor. Sedacığım, ne söylemek istersin? Ay kıyamam. Uf.
Ya buraya gelmeyi çok istiyorduk biz kayınvalidemle.
Biliyorum. Hatta kayınvaliden bir rahatsızlık geçirmişti, ertelemiştiniz.
Aynen öyle.
Aynen.
Bugün elendim evet. Çok çok üzgünüm. Hikayem yarım kaldı evet. Kısmet. Yani yapacak bir şey yok. Güzel yarıştık bu hafta. Arkadaşlarla da güzel yarıştık. Hepsi çok başarılı. Hepsine çok yani yürekten kutluyorum ve başarı diliyorum. Sizle yarışmak da çok güzeldi.
Seda bu ne?
Aa, bize biber dolması getirdi.
Yeni yemek yedik Sedacığım, bu ne?
Hayır, Antep'te kahve sunumları böyle olur. Yani geçen sezon gelseydik sizi tanıyamayacaktık. Bu sezon sizi tanıdık. Bu da güzeldi.
Kuzum benim ya. Bizimle olduğunuz için çok ama çok teşekkür ederiz. Biz de sizi güzel ağırladığımıza inanıyoruz.
İnan.
Bir eksiğimiz oldu mu? Bir hatamız oldu mu annem?
Hiç hatamız olmadı. Çok sevdik.
Her şey mükemmeldi.
Her şey mükemmel.
Gerçekten burada olmak çok güzel bir coşku, çok güzel bir duygu.
Çok teşekkür ederiz.
Yani herkes gelsin ve yarışsın, kendini göstersin.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi güzel memleket Gaziantep'e alkışlarla uğurluyorum.
Ama Aysun, ama Aysun.
Eteklerinde tutmuş muydun Aysun?
Üzüyorsun beni Aysun, lütfen. Psikolojimi bozuyorsun.
Evet, yine hüzünlüyüz.
Üzülüyor insan ya. Alışıyoruz.
Alışıyoruz. Aynen.
Vedalar hep böyle insanın kalbini içine burkuyor.
Alışıyoruz, üzülüyoruz.
Evet, hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun. Evet, bugün de programımızın sonuna geldik. Evet değerli izleyenler, sadece 2 güncük sizden bir müsaade istiyoruz. Bir dinlenelim, hazırlanalım, yeni haftaya bomba gibi girelim. Bakalım karşına kim gelecek? Aysun, kimlerle yarışacaksın? Sen de bizler de merakla bekliyoruz.
Merak ediyoruz. Aynen.
Evet değerli izleyenler, pazartesi günü yine aynı saatte sizin ekranınız Kanal D'de. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim Mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Bugünün toplam puan durumu şöyle. Yasemin 18 puan, Aysun 16 puan, Ayşenur 12 eksi 2 10 puan, Seda 7 puan. Haftanın toplam puan durumu şöyle. Aysun 78 puan, Ayşenur 67 puan, Yasemin 62 puan, Seda 49 puan.